Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis kanalına hoş geldiniz. Yine bir genel piyasa analizi ile karşınızdayız. Dolar, Euro, Türk Lirası, BIST 100, SP 500, Platin gibi emitalara, yatırım araçlarına beraber bakacağız. Biliyorsunuz dün akşam Fed toplantısı vardı. Fed toplantısının ardından Fed, Amerika Birleşik Devletleri faiz oranlarını sabit tuttu. Bir sonraki toplantı 28.07 tarihinde. Bu tarihe kadar faizler Amerika Birleşik Devletleri'ne sabit kalacak. Tabi böyle baktığımızda aslında normalde diğer yatırım araçlarının işte altın gibi, işte Bitcoin ve kripto paralar gibi yatırım araçlarının normalde yükselmesi gerekiyordu. Lakin dün akşam Powell faiz oranları açıklandıktan sonra bazı açıklamalarda bulundu. O açıklamalara değinmek gerekirse bakalım hangi açıklamalarda bulunmuş. Okuyalım istiyorsanız hep beraber. Fed Başkanı Powell yaptığı açıklamada ekonomik görünüme dair riskler devam ediyor. Enflasyon son aylarda dikkat çekici şekilde arttı. Enflasyon da beklenenden daha da yüksek enflasyon beklenenden daha da yüksek ve kalıcı olabilir gibi açıklamalar yaptı. Bu açıklamaların sonucunda kripto paralar da dahil olmak üzere altında falan ciddi şekilde düşüşler ve dolar Türk lira parametresinde yükselişler gördük. Şöyle dolar Türk lira parametresine bakarsak gördüğümüz gibi dünkü gelen açıklamadan sonra şöyle tutarsak burada %1.90'lık bir yükseliş olmuş dolar TL parametresinde. Zaten grafiklere baktığımızda EMA 100 ve EMA 50'den destek aldığında görüyoruz şurada. Gördüğümüz gibi hedefi şu an 8.71 Türk lirası olarak görünse de umarız oralara gitmez yani. Biz dolar TL parametresinin yükselmesinden yana değiliz, düşmesinden yanayız. Bugün Merkez Bankamızın da bir açıklaması oldu, faiz açıklaması. Yine o da faiz oranı sabit tuttu. %19 olarak faiz oranımız belirlendi. Tabi zaten dün FED'in açıklamasından dolayı dolar yukarı yönlü tepki verdiğinden dolayı biz bunun etkisi oldu mu olmadı mı açıkça çok dikkatli şekilde fark edemedik. Yani şu an bakıldığında aslında bir etkisi olmamış gibi gözüküyor burada. Zaten dolar dediğim gibi yükselişe geçtiği için burada doların kripto para borsası ve altındaki gibi biraz güç kaybedip tekrar güçlenip o yükseldiği gücü kaybedip tekrar düşüşe geçmesini bekliyoruz açıkçası. Normalde biliyorsunuz faiz sabit kaldığı için buranın da yükselmemesi gerekiyordu. Evet, başka verilerimize bakalım. Başka ne verilerimiz var?
ABD Philadelphia istihdam raporu geldi. Bugün önceki 19.3'tü. Şu an 30.7. FED'in yine imalat Philadelphia Fed imalat endeksi geldi. Beklenti 31'miş, açıklanan 30.07'ymiş. Burada bir sapma payı var. ABD işsizlik haklarından yararlanma başvurusu beklenti 359'muş, açıklanan çokmuş, 412'ymiş. Burada olumsuz bir haber yine piyasalara maalesef olumsuz şekilde yansıdı. İstiyorsanız biraz parametrelere bakalım. Parametreler ne oldu, nereye gitti? İstanbul borsasına bakalım, BIST 100'e bakalım. BIST 100 doğal olarak doların ani yükselişine ters oranla satış yemeye başladı. Burada daha önce geri çekilebilir dediğimiz 1418 ile 1414 arasındaki kanala yaklaştı ve oradan güçlü destek almaya çalışıyor gibi gözüküyor burada. Eğer burada güçlü destek alırsa tekrar 1433 puanların üstüne çıkacakmış gibi gözüküyor. Burada da güçlü desteği 1418-1414 arasındaki kanal. Direnç olarak da 1433 puanına görebiliriz buradaki direnç kısmında. Onu takip edebiliriz. Evet. Dolar TL parametresine zaten bakmıştık. Gram altına bakalım. Gram altın nereye gitti? Ne oldu? Gram altın gidişatı ne şekilde? Ona da bakalım. Gram altında doların yükselmesiyle birlikte doğal olarak işte faizin FED faiz oranından dolayı geri çekilme yaptı. Burada 492.31 diye bir destek belirlemiş fark ederseniz. O desteğe doğru büyük bir ne yaptı? Büyük bir geri çekilme yaptı burada. Burada tutunursa eğer tekrar 495 ve 497 peşinden de 501 seviyelerine gidebilir. Tabi burada bir alım fırsatı vermiş gibi gözüküyor. Burada bu alım fırsatını da burada takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Zaten şöyle bir düşen çizgi çizmişiz. Bakın daha önce bu düşen çizgiyi biraz takip edebilir diye daha önce konuşmuştuk. Burada şöyle baktığımızda yani doları gram altını bir pump yap, bir yükseliş yapmasını bekliyoruz. Ama bundan önce biraz daha böyle seyirde gidip daha alım fırsatı verdikten sonra tekrar yükselmesiyle ilgili düşüncelerimiz hala masada duruyor. Daha önceki analizlerimizde de verdiğimiz hedefler doğrultusuna gitmeye devam ediyor burada. Altın demişken ons altına bakalım istiyorsanız. Ons altın yatırımcıları varsa aramızda ons altın yatırımcılarına bakalım. 10 olmuş. O da işte FED oranının, FED'in Powell'ın yaptığı, FED Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalarla birlikte çok ciddi şekilde yine düşüşe sağlamış. Burada neyim? Evet, şurada güçlü bir desteğimiz var. Şurada baktığımızda daha önce yükseldiği desteğimizi yapmış. Burada dikkat çeken şey 1800 doların altına kadar geri çekilmesi. Burada Uzun süredir 1800 doların altına düşmemiş burada. Ne zamana kadar, nereden baktınız? Tabii 6 Mayıs, nereden baksanız Mayıs ayından bu zamana kadar, Mayıs'ın başı diyelim, Mayıs'ın başından bu yana kadar 1800 puan altına düşmemişti altın. Burada şimdi 1744 ve şöyle daha çizebilirsek şurasıya denk geliyor ortalama. 1756 destekleri var. Tabi onsun şu an fiyatı alım fırsatı gibi gözüküyor burada. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte buradan takip edebilir. Alanda duruyor gibi duruyor ons altın. Amerika borsasına bakalım. Amerika borsası da tabi Fed'in açıklanmasıyla birlikte nereden baksanız 1,5 puan geriye çekilmişti. Şöyle baktığımızda zaten burada işaretlediğimiz alanda düşüş bekliyorduk. Şurada EMA 50'ye kadar dokunmuş. Bu EMA 50'den destek almasını planlıyoruz şu an. Buradaki EMA 50'den destek almasını planlıyoruz. Buraya tekrar tutunursa yukarıdaki yükselen trend çizgisine oturacak gibi gözüküyor SP500. SP500'ün yükselmesi lazım ki bizim diğer emiti araçlarının da talebin artması lazım. Evet. Burada Platinum var, platin var. O da aynı şekilde altın kadar geri çekilme yapmış. Yani burada Powell'ın maalesef ve maalesef yaptığı yani abi faiz yükseltmiyorsan niye faizle ilgili açıklama yapıyorsun yani? Değil mi? Saçma sapan bir şey olmuş yani. Şurada şöyle bir sarı kanal oluşturmuş abi. Bu sarı kanalın içinde tutunursa Platinum yukarı doğru gidişatına devam eder burada. Şöyle baktığımızda burada güçlü destekten tutulması lazım ki şuradaki 1130 ve 1142 dolar seviyelerine tekrar yükselmesi lazım. Burada güçlü desteğimiz 1087 olarak gözüküyor. Şöyle baktığımızda ortalamaya burada bir alım fırsatı vermiş gibi gözüküyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte burada bakılabilir. En son olarak istiyorsanız gümüşlere bakalım. Gümüşlerdeki durum ne? Gümüşler ne olmuş, ne gitmiş, onlara bir bakalım istiyorsanız. Tabi altın düşerse gümüş durur mu? Gümüşlere çok ciddi şekilde bir şey gelmiş, tepki gelmiş burada. Güçlü desteği 224 lira olmuş. Burada 224 liradan tepki almış. Gideceği hedef 228 ve 230 olmuş. Tabi burada önce altının güçlenmesi lazım ki gümüş de peşine gelsin. Şöyle gramına bakalım. Gramındaki son durum ne? Gramdaki son durum da aynı abi. Aynı şekilde burada ciddi şekilde bir güç kaybetmiş. Şöyle şuraya kadar 7.24 lira güçlü desteği olmuş. İlk gideceği yer şuradaki MA 200 bandı. MA 200 bandından sonra işte MA 50 ve MA 100 bantlarda burada takip edilmesi gereken seviyeler arasında yer alıyor. Evet, gördüğünüz gibi tüm emit araçları Bitcoin'de dahil olmak istiyorsanız Bitcoin'de bakalım şöyle bir ufak. Aslında Bitcoin'le ayrı videolarımız var ama yine de Bitcoin'e bakalım istiyorsanız. Burada yine Bitcoin'de kendi gücünü toplamaya çalışıyor. Yani burada daha önce verdiğimiz 3800 3, 3, 38.200 pardon 38.200 desteğiyle 3830 38.535 desteği arasında tutulmuş şekilde gözüküyor burada. Burada ilk gideceği hedef 40.216 dolar hedefleri olarak gözüküyor BTC TRY parametresinde. Şimdi tekrar Türk lirası dolar parametresine gelirsek burada doların şu an gücünü çok kaybedeceği görünmüyor. Tabi burada takip etmeye devam edeceğiz. Ne olur ne gider onların hepsini ilerleyen günlerdeki analizlerimize devam edeceğiz. Evet. Şeye bakalım. Euro Türk lirası parametresine bakalım. Ondan olmuş. Euro da aynı. Euro da dolar kadar, aslında dolar kadar yapmış mı? Dolar kadar yapmasaydı yine yükselmeyi bilmiş. Yani 10 dolar seviyelerin üzerinde kalmış. Burada 10 dolar seviyesi her zaman riskli alan gibi gözüküyor. Burada 10 dolar seviyesinin altına düşmesi lazım gerekiyor. 10 dolar seviyesinin altında şuradaki MA 200'e kadar geri çekilmediği sürece maalesef yükseliş hareketi devam edecek gibi gözüküyor. Şuradaki MA 200 bandını ve MA 50 ve 100 bandını takip etmek lazım. Burada yine gideceği ilk hedeflerden biri 10 dolar 39 sent gibi gözüküyor burada. Buradaki 10 dolar 39 sentle 10 dolar, 10 dolar diyorum, çok özür dilerim. 10 lira 30 kuruşla 10 lira 39 kuruş arasını takip etmek lazım. Burada sürekli dalgalanacak alanda şöyle gözüküyor. Bakın şurada MA 50, MA 100 ve MA 20 bantlarında şöyle bir kanal çizelim istiyorsanız. Bu kanalımız da şöyle dursun. Şu kanalın üzerinde kırmaya devam ederse hedefleri 10 lira 50 kuruşa kadar çıkabilir. Kıramazsa hedefleri 10 lira 20 kuruşlara kadar geri çekilebilir. Burada Euro parametresi de böyle sevgili dostlar. Yine bir günlük analiz, genel piyasa analizi yaptık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.